Günaydın.
Günaydın.
Oo, babacığım kahvaltı hazırlamış.
Yani özlemişsindir diye düşündüm. Ben de uzun zamandır kahvaltı hazırlamamıştım zaten.
Özlemez miyim, özlemez miyim?
Günaydın.
Günaydın Zeynep.
Tahir amca, neler yaptın? Süpersin.
Aman da kimler neler ediyorlarmış da orada. Kızım.
Oy Fatma anam. Hoş geldin Fatma Anam.
Oy, hoş geldin. Ya dedim ki yeğenim Sırrı'ya. Sırrı, gel hadi biz seninle bir gidelim. Hazır buralardan geçiyoruz. Bir bakan bizim çitçiler ne diyorlarmış yeni çitçiler dedim. <laughs> Sağ olsun Sırrı da beni buralara kadar getirdi. Bak ben sana neler getirdim.
Zahmet etmeseydin Fatma Ana.
Çam sakızı çoban armağanı. Gül reçeli zaten bilin.
Aa, bu ne?
Açma onu. <laughs> Açma onu kızım. Bu gül yağıdır. Benim kendi formülüm. Seninle beraber daha sonra açacağız bunu. Tamam mı?
E hadi, hadi gelin oturun.
Buyurun.
Aman neler etmişsiniz siz böyle. Ay.
E, Sırrı Bey gelmiyor mu?
Ah. Sen Sırrı'ya bakmayacaksın kızım. O şimdi gider kendiye sırtını yaslayacak bir kaya, bir dağ, ne bileyim bir ağaç bulur. Orada bir dilenir şöyle.
Ben o zaman ona sonra bir şeyler hazırlayayım.
İyi edersin. <laughs> Oo, maşallah.
Kolay gelsin arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar.
Toprak. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba. Ece, madem beraber çalışacağız, acaba dün akşamki mevzuyu...
Toprak lütfen. Bu konuyu açmasak artık, konuşmasak. Konuştuk, hallettik zaten.
Tabii, yani güzel, e, kapattım konuyu.
Tamam. <laughs>
Kolay gelsin Funda.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Arıza motorda mı?
Tankta büyük sorun var Toprak Bey.
Hadi ya.
O zaman tankı değiştirmemiz mi gerekiyor?
Evet.
Toprak, maliyet açısından çok kötü bir zamanlama oldu.
Bunu ofiste konuşalım mı Ece?
Haklısın, tamam.
Ee, tekrardan kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Evet Funda, bize kısaca bir durumu özetler misin?
Yurt dışı siparişimiz yok. İç pazarda ihtiyacı ne kadar karşılayacak emin değiliz.
Peki yurt dışı temsilcilerini çağıracağımız bir davet düzenlesek, ağırlasak onları?
Çok iyi olur ama çok geç kalmış oluruz.
Halil Bey'e de bilgi verdim. Yakın zamanda Isparta'ya da ofis açacaklar. Bunun dışında yeni bir bilgi yok.
Tamam, ben babamla konuşurum. Ama şu Fuat Bey kimmiş artık öğrenmemiz lazım. İyi niyetli olmadığı çok açık.
Toprak, bir şey soracağım. Yani benim temsilciliğini yapacağım firma bile gül peşinde koşarken siz niye hala sadece lavanta işi yapıyorsunuz?
Vallahi Ece, bu bugüne kadar sorduğun en güzel, en doğru soru Ece. Ama bu sorunun asıl muhatabı babam.
E tamam, koy babanın önüne hesapları, ikna et onu.
Parayla ilgili bir durum değil ki bu. Babam güllerden nefret ediyor.
Kokusuna bile dayanamıyor canım.
Yani bunun sevip sevmemekle ne alakası var ki? Sonuçta bu bir ticaret.
İyi işte, git bunu kolaysa babama anlat.
Bence ikna ederiz Halil Bey'i. Ya da en azından Rıfat amcayı. Hatta o geçenlerde sanki bu gül işine geçilmesinden bir bahsetmişti.
Ben gül işine girmemiz gerektiğinin farkındayım. E, o yüzden küçük ölçekli bir şekilde Fatma Ana'yla çalışıyorum ya zaten. Bana en özel formüllerini verecek. Ama işte babam ikna olmuyor.
Ben ikna ederim. İnan bana.
Yani eğer bunu yaparsan Ece, bugüne kadar kimsenin yapamadığını yapmış olursun.
Güven bana.
Gel bakan sen benle. Al o ekmeğini de gül yağını da al. Gidiyoruz.
Nereye?
He gel görürsün.
Tahir amca ben şunları Sırrı Bey'e götüreyim.
E hadi götür. Arda.
Tahir amca nasılsın?
İyiyim sağ ol oğlum. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Ya sabah mesaj attım ben sana kahvaltıya geldi.
Pek iştahım yok benim ya.
Hayırdır?
Önemli bir şey yok ya. Bugünlük bir şey herhalde geçer.
Gel, gel otur bakayım. Ya bak, sen İstanbul'dan bütün düzenini bozup buraya geldin. Bak üzülüyorum ben bu haline. Yoruldun, tamam mı? Hı. Konuşalım mı?
Olur.
İşte görüyorum. Tüm burla. Gül mahsulünü de kaldırdık. Şükürler olsun.
Peki neden geldik?
Ver bakayım sen şu esansı bana. Uzat bir bilen.
Sattım.
Bak bu saf gül yağıdır. Bunun bir damlası bile insana şifadır kızım. İnsandaki bütün kederi, üzüntüyü, karanlığı alır götürüver.
Aa, çok güzel kokuyor.
Bak gördün ya nasıl gülüverdi yüzün. Ee, güldürmezse buna gül denir mi? Ama bak bu benim kendi özel formülümdür. Bundan bir damla kullanacaksın. Bir damla. Azı karar, çoğu zarar. Heh.
O da öyle demişti. Güller ağlatmaz güldürür demişti.
Kim demişti?
Toprak.
Sağ olsun toprağım.
Bu gül yağını onunla birlikte mi yapıyorsunuz?
Ben ona da gönderdim bunun aynısından. Yeni mahsuldür. Toprağım sağ olsun. Hep benim yanımdadır, hep destektir bana. Toprağım benim. Benim bu topraklara, buralara borcumdur gülle bakmak der. Sağ olsun.
Çok seviyor değil mi buraları?
He, sevmek de ne kelime. Buraların her zerresinde ondan bir parça vardır kızım. Tıpkı senden bir parça olduğu gibi.
<laughs> Oy.
Şimdi söyleyeceklerimi yanlış anlama, tamam mı?
Estağfurullah Tahir amca, dinliyorum.
Biz burada bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Yani sen de bize çok yardım ettin. Bizim için sıkıntı çekmeni istemiyorum artık. Yani buraya geldin. Ee, ama artık yoruldun. İstiyorsan İstanbul'a dönebilirsin.
Yani Tahir amca, benim keyfim yerinde açıkçası. E, elimden ne gelirse de yardımcı olmaya çalışıyorum size.
Dün Gonca ile Toprak'a sen kızdın. Tamam anlıyorum. Yani Gonca'ya bir zarar gelmesin istiyorsun. Eyvallah, eyvallah. Biz burada yeni bir hayat kurmaya çalışıyoruz beraberce. He?
Bak sizi bir şekilde buraya çektiler. Üstünüze türlü türlü oyunlar oynuyorlar. Ben o Atabey denen aileye zaten hiç güvenmiyorum. Toprağa da hiç gözüm tutmadı.
Gonca senin için çok önemli ve değerli bir arkadaş. Biliyorum. Ya yıllardır yüz yüze bakıyorsunuz. Kimse için aranızı bozmaya değmez.
Getirdin mi la paramın faizini?
Tarık Bey, bakın paranızı size geri verirken de söyledim. Ortada faizlik bir durum yok.
Faizi ben işlettim. Keyfimin kahyası mısın la?
Bakın sizin işlettiğiniz faiz beni alakadar etmez. Yani bu yaptığınız tefecilik size geçen gün de söyledim.
Yapma ya. Bizim işimiz bu avukat efendi. Ne yani? Şimdi yanında para yok mu?
Yok. Yok para falan.
Hey. Tamam. Süre doldu. Şimdi aramızdaki hesabı kapatma zamanı.
Ne oluyor ya? Arda? Hop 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 hop! Bırakın lan adamı, ne yapıyorsunuz siz?
Oo baba yiğit. Sonunda seninle karşılaşabildik.
Hayırdır ya, siz eşkıya mısınız, haydut musunuz?
Bu laflar senin gibi bir baba yiğide hiç yakışmıyor.
Bir adamı üç kişi dövmek size yakışıyor mu? Erkekliğe sığar mı?
Ee, buyur. Madem öyle seni de alalım aramıza.
Davete icap etmemek olmaz.
Hadi bakalım. Eyvallah. Yaklaşma, yaklaşma.
Tamam, tamam.
Yaklaşma lan, vururum.
Tamam.
Yaklaşma dedim lan.
Tamam.
Sıkarım bak.
Tamam.
Yaklaşma.
İyi misin? Ne istiyorsunuz lan Arda'dan?
Bu kil kuyruğun borcu var idi bize.
Sen önce doğru konuş da.
Ödedim borcumu, ödedim.
Ödemiş işte.
Faizini ödemedi.
Yasal bir faiz mi bu?
Değil, haraç resmen.
Öyle mi? Kalkın lan! Kalk! Kalk! Kalkın lan! Kalk! Geç! Kalk! Ben memleketimde haraç yedirmem. Sizi bir daha Isparta sınırları içinde görürsem bu kadar kolay kurtulamazsınız. Hadi ikile. Hadi!
Çok yakında görüşeceğiz.
Bir teşekkür hiç fena olmaz da.
Ne teşekkürü be, sen gelmesen de ben kurtulurdum ellerinden.
Pek öyle görünmüyordu ama.
Her görünene aldanma sen.
Bak hadi biz köy çocuğuyuz, alışkınız böyle şeylere de. Buralar sana göre değil ha.
Bırak. Ben sana ne dedim? Bana alışsan iyi edersin demedim mi? Sana Gonca'yı bırakmayacağım. Gonca'yı sana bırakmayacağım, anla bunu.
Yani sen...
Evet. Seviyorum onu ben de, anlıyor musun? Deliler gibi aşığım, oh be! Sonunda söyledim ya. Senin buralardaki en büyük rakibin benim artık Toprak, anla bunu.
Burası mıymış paylaşılamayan ev? Resmen ahır burası ya. Ay hayvan bağlasan durmaz burada. Leş gibi her yer.
Şimdi bir güzel temizlik yaparız. Akşam da yemeği yaptık mı mis.
Bir de Türk kahvesi.
Bu kadın kim Gonca?
Bizi yalnız bırakır mısın? Senin ne işin var burada?
E Toprak'ın bu evle ilgili çizimlerini biliyorsun. Ben de nasıl bir yeri hayal etti, gelip görmek istedim.
Öncelikle burası benim evim. Ayrıca toprağın çizimlerinin seni ilgilendirdiğini düşünmüyorum. Söylediklerim bittiyse gider misin?
Gonca, bana alışsan iyi edersin. Toprağı sana bırakacağım mı düşündün? Hı? Toprağı sana bırakmayacağım. Anladın mı? Ben toprağı çok iyi tanıyorum. Onun heveslerinin ne kadar geçici olduğunu da biliyorum. Ve sen sadece bir hevessin Gonca. Bunu yakında anlayacaksın. Ve ben en yakın zamanda anlaman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Seve seve. Çünkü ben toprağı çok seviyorum. Ben toprağa deliler gibi aşığım. Ve bundan sonra senin buralardaki en büyük rakibin benim Gonca Aydın.